Yeşilay Başkanlığımız, emniyetimizden de destek alarak, Sağlık Müdürlüğümüzden de destek alarak Alkol Farkındalık Haftası kapsamında alkolün, uyuşturucunun toplum üzerinde nasıl olumsuz etkilere sahip olduğu, insanlarımızı nasıl hayattan kopardığı ve gerçekten simülasyon gözlüğüyle baktığımızda da göremediğimizi ve kendimizden nasıl geçtiğimizi anlatması anlamında, hissetmemiz anlamında da aslında nasıl hayatı kararttığını da anlıyoruz. Böyle anlamlı, güzel bir etkinlikle alkolün hayatımızı karartan, karanlığa götüren yönünün, alkol ve uyuşturucu bağımlılığının ne kadar kötü olduğunu hissetmemizi sağladı. Gerçekten güzel bir etkinlik oldu. Yeşilay Başkanımız başta olmak üzere emeğe geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her zaman alkolden, uyuşturucudan uzak durmalıyız. Burada asla bir kurtuluş yok. Buranın sonu hep karanlık, hep hayatımızı bitirmeye yönelik. Alınan her alkol, uyuşturucu hayatları bitirmektedir. Bu mücadelemizi de her daim kararlılıkla sürdüreceğiz.